Yeni bir videodan daha hepsi tekrardan selamlar.
Aleykümselam lan.
Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. E, videoya geçmeden önce de şu kuşağa gerçekten bayağı ama bayağı ısınmaya başladığımı söyleyebilirim abi her videoda. E, daha da böyle bir görseline ısınıyorum. Daha da böyle bir karakterin duruşuna, asilliğine yakışır bir kuşak olduğuna inanmaya başladım. Tabii kostümle de alakası var. Sultan setiyle hiç güzel durmuyor gerçekten. Sultan setiyle savaşçı genel olarak hiç güzel durmuyor bence ama o zaman sizleri video almak istiyorum. Geçmeden de güzel bir beğeni bırakmanızı rica ediyorum sizlerden. Beğeniler düşünce videoların e, ilerleyişi, gidişatı da düşüyor maalesef ki. O yüzden güzel desteklerinizi esirgemeyin. Biz de güzel şekilde videolar çıkarmaya devam edelim bu şekilde. Sizlere serisinden video almak istiyorum. Keyifli seyirler diliyorum. Evet, görevlerin tamamını bitirdim. Yaklaşık bir on dakikalık süre kaldı. Şöyle bagjanamu'yu keserek başlayacağız. Bundan muhtemelen bir şey atmıyordu diye hatırlıyorum. E, Atıyorsa da uyanış sandığı atıyordu. Aynen atmıyor. Direkt Jotun'dan atıyor drop'umuzu bizlerin. Hemen Jotun'umuz da gelsin buraya. O sırada da ben şöyle bir yankları bir toplayayım. Üzerimdeki yankları da bu arada boşaltacağım. Petimizin X P e, bir tüp oradan doldu. Bir tüp böyle bitirdik abi. Direkt e, iki level doldu. Hatta yirmi dakikadır falan boşa kesiyorum. E, şöyle bu pelerin üzerimde vardı benim. Bunu arka tarafa alalım. Bir tane yeşil fasulye, yedi tane kutsama kağıdı almışım. iki yüz pakette nereden baksanız bir pelerin almışım. Yani burası bir won yapıyor. Ee, güzel bir B K düşmedi zannediyorum ki. Evet bakalım düşmemiş. Hamle falan var. Bunları da kendimiz için okuyoruz. Şimdi Jotun'umuz da gelsin. Jotun'umuzu da keselim ve sonrasında buradan inelim. İlk turumuzu tamamlamış olalım. Ee, vereceğim trikler nelerdir? Ee, şeye dikkat edemedim. Normal Jotun görevi gibi hani Şebnem görevine getirip içeride olma olayı var mı bilmiyorum. İmhacı çıkacak mı şimdi yanlarında? Onu göreceğiz. Ee, ve görevi tekrar alabiliyor muyuz onu da emin değilim. Başka ne diyebilirim? İki tane metin istiyor bu arada. Şöyle Jotun'umuz da geldi. Ee, evet imhacı çıkmıyor muhtemelen. Ee, aynen yani e, Şebnem görevini tekrar getirmek. Aa var. İmhacı çıkıyor. Güzel. Yani Şebnem görevini içeride de yapabiliyoruz muhtemelen. Ee, bu da demek oluyor ki ben şunu bir köşeye sıkıştırabilirsem şuraya doğru keselim. Ee, içeride aşağıda şimdi diğer turda bakacağım. Normal şartlarda mesela Şebnem görevini içeride yapabileceğimiz seviyeye getirebiliyorsak gayet güzel olur. Onu da o şekilde yaparız. Ben bunu hemen kesiyorum, tokatlıyorum, geliyorum. Böyle ilk turumuzu kestik. Bunları da bir toplayalım. Jotun sandıklarımız. Hemen ben şuradan şeye de bakmak istiyorum. Ee, bayağı da bir ürün attı. Bir dakikada süremiz kalmış. Bunların hepsini ben bir toplayayım. Parçacıklar falan atmış. Yangı toplayacağım şimdi. Kask taslaklarını da içeriden atıyor ve küçük uyanış taşı atıyor. Bu da güzel. üç yüz doksan, e, üç yüz altmış M mi vardı az önce? Hiç hatırlamıyorum vallahi. Bunları da bir toplayalım. Güzel bir e, ekipman birikiyor diye düşünmekteyim. Bakalım kaç sandık atmış, ona da hemen bakıyorum şöyle sizlerle. İki tane Jotun Tyrım sandığımız e, var burada. Bir tane Şaman'da Jotun Tyrım sandığı var. Dört Jotun, üç tane de uyanış sandığı atmış beyler. Gayet güzel. Etrafta başka alınabilecek bir şey var mı diye bakıyorum. Yok. E, kask taslaklarını buradan atıyormuş. Onu öğrenmiş olduk. Parçacıklar diye bir şey atıyor. Bu ne bilmiyorum. E, şimdi bizi aşağı atacak muhtemelen. Güzel. Bu şekilde döngü halinde kesmeye devam edeceğiz biz bunu. Alt taraftan bir beğeni tuşuna basarsan çok sevinirim kardeşim.
E, şu şekilde bütün açımı yaptım geldim. Öncelikle şundan bahsedeyim. Petimin e, bir yarım tüpü doldu. Diğer tüpünde alttan diplere doğru doldu. Yani yaklaşık altı yedi wonluk bir mama çıkarttık diye düşünüyorum. Şöyle onu da bunun üstüne ekledim. iki yüz kırk won buradan iki yüz kırk beş won şöyle yandan diyelim. Şurası e, altmış beş won civarında yapıyor. üç yüz on won'a çıkıyoruz. Şöyle üç yüz on iki üç yüz on üç won falan burası getirir. Şuradan da yaklaşık beş won falan gelsin. üç yüz on sekiz üç yüz yirmi won civarlarında bir elde ettik. bin dört yüzü aşkın bir meley sandığı açtık. bin dört yüz değil tam olarak bin üç yüz elli bin dört yüz civarlarında bir meley sandığı açımı yaptık. E, satmış olsaydık da bu civarlara yakın bir para geliyordu. üç yüz won civarlarında. Ama şu anda da bir beş on won gibi bir karımız vardır diye hesaplamaktayım. Bu petin gelen X P ile falan kâra geçmiş olabiliriz. Şimdi buradaki para tamamıyla e, buradaki Mao bandının borcuna gidecek. Bunları da verelim. E, tekrardan ben borcun kaydıyla gelirim sizlere. Kuşağımız da tamamen bizim olmuş olur. Hızlı bir şekilde ödüyoruz. Yani bu kuşağı biz ne zaman yaptık? üç gün dört gün önce yaptık. dört günde beş günde hemen borcumuzu bitirdik buraya da. E, pek bir borcumuz yok zaten halihazırda. Güzel. Yeni borçlara bir yelken açalım bakalım. Yeni farmlara doğru e, odaklanalım. Evet, şimdi şu şekilde borç ödemesine de geldik. Kuşaktan kalan iki yüz elli wonluk borcumuzu da e, ödüyoruz. Şu şekilde iki yüz elli won'u da verelim. Tamamen Mao bandı bizlerin olmuş oluyor. Bir tık tabi tuzlu bir kuşak ama özel kuşak olmasından dolayı bu fiyatları hak edeceğini düşünüyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Kuşak borcumuzu da tamamen kapatalım. E, Bu da G G. Bu da G G. Bunu da bitirdik beyler. Hayırlı olsun. Sunak'ta kırk beş orta zehir düşürürken yanında bir de böyle otuz sekiz, otuz sekiz, otuz altı civarlarında zehirler düşmüştü. Şimdi oyuna yeni başlamış bir arkadaşımız var. Bayağıdır da ben bakıyorum kendisine böyle ilgili alakalı da oynuyor oyunu. Ee, şöyle şunlardan üçünü de sekize deneyeceğim. Umarım ki bir tanesi geçer. Deneyelim bakalım, şöyle yeti postlarımızı alalım. Biraz şanslıydık önceki zehir denemelerimizde. Parşömen bize bu konuda gülmüştü. Hemen şuradan birazcık mavini çekeyim. Evet, şöyle yeti postçuklarımızı aldık geldik. Şöyle üçünü deneyelim bakalım sekize. Umarım ki içlerinden bir tanesi geçer. Bu arada ben birazcık ses efekti vermek istiyorum. Ses efekti olmadan itemlerin geçmediğini düşünüyorum. Zaten çok item geçirebilen biri olduğumuzu da söylenebilir. Bu aralar güzel item geçiriyoruz. İlkini denedik. sekiz ol ve arkadaşımıza verelim. Çok temiz. E, gayet tatlı oldu. Belki dokuz denetebiliriz yani, bilmiyorum. Şöyle ikinciyi deniyorum. İkinci de geliyor. Üçüncüyü deniyorum. Üçüncü yandı. Yandı üçüncü. E, soralım bir dokuz deneyelim mi? dokuz deneye derse dokuz deneriz. Kendisine dokuz olarak hediye ederiz. E şöyle dokuz denememizi yapıyoruz. Bu zehirlerin bu arada artı dokuzları da değerli beyler. on iki on üç on civarlarında yapıyor. Umarım ki geçer. Umarım ki geçer. Sevinir. E, direkt hediye edeceğim kendisine. Geçerse gerçekten mutlu olurum. Çok mutlu olurum. Hadi hayırlı uğurlu olsun baba. Hediyemiz kendisine geldi. Gerçekten çok tatlı bastık bu arada. Bu zehiri hediye edeceğiz diye muhtemelen tekte bastık. Kendimizinkini ellinci de falan bastık abi. E, çok tatlı oldu. Güzel. dokuz bir zehir benim hoşuma gitti bu olay. Artık bu geri kalan zehirleri de bir kendimize deneyelim. Kendisi de artı altı zehirini bize verdi. Dene bakalım sekiz dokuz olacak mı diye. Önce altıdan yedileri denemeyelim. Artı sekiz olanı tekrardan bir dokuza deneyelim. Bu da kendimize denediğimiz için bu da geçti lan. Oha. Ne diyorsun abi sen ya? Nasıl oluyor ki bu? Şunları da ben bir deneyeyim bakalım. İki tane daha orta sekiz ortalama belki zehir yaparız. Bu diğer zehirler biraz yok oldu gibi beyler ya. Bunlar dursun bakalım. Sonrasında uğraşırız tekrardan. Evet şimdi gene bir zehir geldi böyle arkadaş dedi. Ben kardeşim bunu basamıyorum dedi. Ben de dedim kardeşim getir ya ilacım bende. Artı dokuz olursa on won alacağım dedim. Olmazsa da hiçbir şey almayacağım dedim. O şekilde bir kumara girişmiş oldu. Şöyle artı yedisi geldi. Artı sekizine ne istiyordu? Yeti postu artılı. Bu yeti postu artılı hep alıyorum alıyorum. Sonrasında yere atıyorum beyler. İşim bittiğinde. Neden bilmiyorum. Meleğden gelen bir alışkanlık muhtemelen. Yeti postunu her aldığımda işim bittikten sonrasında yere atmak gibi bir garip de bir huyum var. Evet. Böyle alıp yere ata ata piyasasında bir miktar yükseltmişiz gibi gördüğünüz gibi. Şuradan yirmili bir tane alalım. Bu bizim işimizi görecektir. Meleğden çıkanları da toplamıyoruz. İşin garip tarafı o. Şöyle artı sekizini deniyoruz. Artı sekizi gelmiyor. Ee, tekrar bir artı yedi olursa, hatta bir artı sekiz olursa, aha, artı yedi oldu. Hadi oğlum sekizin gelsin bakalım. sekizi gelmedi. Ben bunun artı sekiz olursa geleyim beyler. Artı dokuza beraber. Artı sekiz oluyor bu arada. Ee, birazcık uğraştırdı gerçekten. Şöyle artı dokuzu sizlerle beraber denemek istiyorum. Hadi abi birazcık yavaş hareket etmemiz gerekiyor sanki. Bu itemi hızlı hareket ettiğimiz zaman geçmiyormuş gibi bir hissiyat geldi. dokuzumuz gelsin. Ee, gelmedi maalesef. Hızlı bir artı sekiz gelirse tekrar bir dokuz deneyelim.
O da olmadı. Yapacak bir şey yok, salacağız galiba. Birazcık daha deneyeyim, ben artık olursa gelirim. E, şu şekilde dostumuzun silahın elementini rüzgara çevirecekmişiz. Şu şekilde rüzgara çevirelim. E, on won'dan bu arada element değiştirme atıyorum. Elimde bolca var. E, yani ihtiyacı olan varsa ulaşabilir bana. on won şeklinde atarız. Ekleme silme olarak da gidebiliriz. Bu şekilde elementlerin bayağı bol miktarda bulunmakta şu anda. Şöyle çevirelim. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Rüzgar elementimiz arkadaşı teslim edelim. Bundan aldığımız yetmiş beş won'da bir on altı element işimiz oldu. Bunu da hemen hallettik. Veriyoruz kendisine. Hayırlı uğurlu olsun. Kendi sattığımız yere bir de yetmiş beş won'dan bir element eklemesi gerçekleştirdik. Gayet güzel bir ekleme oldu. Çok zorlamadı bu sefer. Yaklaşık bir otuz won kırk wonluk bir elementti. Belki elli won'dur. Getirdik. yirmi beş otuz wonluk bir karımız oluştu burada. Hayırlı uğurlu olsun diyelim, verelim. Güzel bir kuşaktı artık bu. Paslanacaktır. E, güzel günlerde kullansın diyelim. Yaklaşık ben bir üç tur kadar buradaki uyanış jotunundan yaptım. Aslında bunun üzerine bir video çekmek istiyordum. Yani elli tur falan bundan kesip bakalım nasıl bir gelir elde ediyoruz üzerine. Ama şu anda hali hazırda aktif çok büyük bir borcun içerisine girdim. E, bunu da sizlere göstereceğim. E, mantıklı mı mantıksız mı tartışılır ama e, biliyorsunuz bir şey denediğimizde çok fazla zarar eden biriyiz ve bu yüzden bu zararların önüne geçebilmek adına böyle bir borca giriştim. E, artık onun da takdirini size bırakmak istiyorum. Şimdi buradaki Jotun Tyr'ım ve uyanış sandıklarını açmak istiyorum. üç tur kadar bir e, uyanış jotunu kestim. Kendi petimi kasarken biliyorsunuz Alastor almıştık. O peti kasarken de böyle bir işin içine girdim. Sürgünde ne yapıyor derseniz de burası Z Ç sürgünü. E, karakterin petini de burada kasıyorum. Birazdan o panelde de geçeriz. Petin e, artış miktarlarını sizlere gösteririm. Gayet güzel bir miktarda pete X P geliyor burada da. Yani Z Ç'nin büyülü ormanında çok büyük bir uğraş yapmanıza gerek yok pet kasmak için. Burada da gayet güzel kasılıyor diyebilirim açıkçası. Ekstra yan taraflarda farklı şeylerle de uğraşabiliyorsunuz aynı zamanda. Şimdi şuradan uyanış sandıklarıyla başlayalım. İstediğimiz şey bunun içerisinden görkemli kaos taşı ve özel boya. Şans da odur ki biz bu farmı atmamızın üzerine Aura'da Nesne Market'e gelmiş. Çok da önemli değil. Özel boyanın her zaman bir değeri olacaktır. Şöyle ilkini açtım. Küçük uyanış taşı geldi. Ee, çok bir önemi yok. Küçük uyanış taşının yenisini açıyorum. Sıkı ip. Bir tane daha açıyorum. Yanılsama ilacı, geçit bileti, demir kutu, kumaş, ruh taşı artılı ve duygu çantası. Bakalım gerçekten e, değerli bir farm mı acaba? Buradan bir görkemli kaos alma ihtimalimiz var mı? Şöyle ilkini açıyorum, ince iplik. İkinci atıyorum uyanış ruhu. Üçüncüden sıkı ip, ince deri, ince iplik, kumaş, beyaz inci, ince uyanış taşı, <laughs> sivri dikenler, duygu çantası, kan kırmızı inci ve ince deri. Hiçbir mantığı, manası yok beyler maalesef ki bu bizim pazardan aldığımız bir üründü. Yani hiçbir getiri elde edememişiz üç turun sonucunda. Pek de mantıklı değilmiş açıkçası. elli tur yapsak belki güzel bir getiri elde ederdik ama şansa bakıyor tabii ki. Dediğim ürünlerin çıkması da pek kolay ürünler değil. Şimdi size hemen pet kasımını alayım, şu şekilde ekranı vereyim oraya. Evet, şu anda peti kasan çara da geçtim. Ee, bu şekilde buraya salıyorum beyler. Gayet güzel bir şekilde de X P'miz artıyor. Yaklaşık ben bugün sabah on iki civarında buraya geldim. Bıraktım karakteri, şu an gece on iki civarında. Sabah geldiğimde petimiz seksen sekiz levelde. Yani on iki saatte çok rahat bir şekilde on level aldığını söyleyebilirim. Tabi aşağı inip mamasını doldurmasıdır, şusudur, busudur. Yani zaman çatlayla, yani zaman çatlağındaki efsunlu ormanla nereden baksanız aynı miktarda X P kasıyor. Sadece karakteri getiriyorum buraya, otomatik hava bırakıyorum. beş dakika koşturup elli beş dakika boyunca karakterin kasmasını yan tarafta seyrediyorum rahat bir şekilde. Gayet tatlı oluyor açıkçası. Burada kasmanızı tavsiye ederim petlerinize. Bu da bir öneri olarak kalsın benden sizlere. Güzel bir öneridir bu arada. Bayağı işinizi rahatlatacağını düşünüyorum. Biz bu peti kasmaya devam edelim. Umarım ki artışlarını görebiliriz. Daha sonra artışlarını gerçekleştirmedi. Bu oranların hepsi bir kere daha artacak. Ben de onu bekliyorum. Kaç levelde artacak diye salacağım yani. Çünkü çok fazla bir mamam kalmadı. Pazarda da mama yok. Ben bunun artışları gerçekleşince salacağım ama bayağı bir kasmamız gerekiyor daha fazla. Biz bunu kasmaya devam edelim. Pazarda çok yüksek miktarda bir satışımız var. Onu da sizlere gösterelim şu şekilde. Pazarımızdaki satış üç yüz otuz dokuz won yetmiş dokuz M'lik bir satışımız var. Bu yetmiş dokuz M buradaki istiridyelerden geldi. üç yüz otuz dokuz won da e, yeni bastığımız bir zodyak vardı. doksan beş won'dan onu sattık. Bastığımız zehiri sattık otuz beş kırk won civarlarında. E, hançeri sattık, yine buradaydı o hançerde. Bu pazarı ben size tam olarak göstermemiş olabilirim son çekiminde, hatırlamıyorum hiç yani. E, onu sattık. Onun üzerine e, bizim artı sekiz bir buz tılsımımız vardı. O gitti. otuz beş S T L'li yüz won civarlarından. Hatta doksan won'a sattım galiba. O gitti. E, üstüne bir tane yelpaze vardı pazarında. Kendi paramla çektim. Bunu bir de onun parası var. Totalde birleştiği zaman üç yüz kırk wonluk bir neredeyse paramız olmuş oluyor. Şu üç yüz otuz dokuz won'u alalım. Bunun da şimdi çok güzel bir ticarete gireceğiz. Aslında benim borç ödemem gereken bir durum vardı ama arkadaşa da yazacağım. Ondan da bir onay alacağız beyler. Çünkü güzel bir ticarete girişiyoruz. Güzel bir e, borca girişiyoruz daha doğrusunda. Diğer ninja'ya aktaralım ekranımızda şu şekilde o ninjamızda da yüz otuz beş won civarında bir nakitimiz var gördüğünüz gibi. Buradaki üç yüz otuz dokuz won'u da o ninjamıza götürelim ve verelim bakalım. Diğer pazardan gelen üç yüz otuz dokuz won'u da bu ninjamıza aktarıyoruz. Buradan ne satıldı? yüz otuz dört won civarlarına. E, alevlerimiz gitti. Birkaç ürün daha gitti. Ne gittiğini ben de tam hatırlamıyorum. E, meley sandığı açımından kalan bir miktar paramız vardı. Bu para da oradan geliyor. dört yüz yetmiş dört won'a çıkmış oluyoruz. Bir won daha dönüştürelim. dört yüz yetmiş beş won burası düz bir şekilde beklesin bizleri bir miktarda hidra pazarlarımızda ve savaşçımızın üzerinde var. Element parası savaşta duruyor. Yani beş yüz elli wonluk bir nakitimiz var. Totalde bir K'ya yaklaştığımız zaman yapacağımız ticareti zaten sizlere göstereceğim. Gayet tatlı bir ürün alacağız. E, o ticarette de karşınıza gelirim. Şu anda paranın yükselişi bu şekilde gerçekleşti diye kayda girmek istedim. Sizlere göstermek istedim. Bunları alırken verdiğimiz bir seksen paket aura vardı. Onun üzerine ben bittim elli paket daha bir aura sattım. Şimdi bir e, doksan iki paket civarında bir auram daha birikti. Ve yeni e, süresi bittiği için şu ara kasamıyoruz ama tüm paketlerimizde bu miktarlarda. Bu auraların tamamını da indirelim ve arkadaşı toplu bir şekilde üç won'dan satacağım. Alacağımız ürün için ikinci satışımız da bu olacak. Auraları tekrardan kasarız. E, kendimize aura yaparız ama ilk hedefimiz şu anda farklı bir e, olaya doğru yöneldi. Onun ticaretini yaparken de tekrardan geleceğim. Bu auraların tamamını da üç won'dan satıyoruz dediğim gibi. Ticareti ya anahtar bazlı bir nokta sekizden anahtar alarak yapacağız e, ya da direkt üç won nakit olarak yapacağız birazdan. Ben bunların hepsini satayım. Ticaretten sonrasında da tekrardan gelirim. Bilgilendirmesini yaparım sizlere. doksan iki paket aura yaklaşık iki yüz yetmiş altı won civarında bir nakit getirecek bizlere.
E, şu son üç paketi de şunları yere atamıyorum değil mi kanka bu açıkken? Tamam, o üç pakette ben alırım. doksan iki paket dediğim gibi auramızı satalım, gelelim hemen. E, şu şekilde auralarımızı veriyoruz. E, yüz altmış tane anahtar karşılığında veriyoruz. bir sekizden hesapladık. Bir tane de görkemli kaos taşımız varmış. Bunu da ekledik ticareti, bu şekilde yüz altmış anahtara tamamladık. Şöyle kabulümüze basalım. Geri kalan auraları da yan karakterlere aktarmaya devam edeceğiz bu şekilde. Sonrasında da alacağımız itemin ticaretine geçeceğiz. Ne olduğunu siz de çok merak ediyorsunuz. Ben de biliyorum bunu. Tatlı bir şey alıyoruz. Şöyle göstereyim. Artı yüz bir buz tılsımı alıyoruz. E, bu buz tılsımını kaç won'a alıyoruz? dört bin won'a alıyoruz beyler. Ederi e, midir? Ederidir diye düşünüyorum. Basın parasını alıyoruz neredeyse. Yani piyasa altına daha düşük fiyatlara da belki bulunabilirdi. E, tılsımın değeri öleceğini ama hiç de zannetmiyorum tılsımın değeri öldüğünü. Bunun güzel yanı da bize vade olması. Yaklaşık iki ay süreçli bir vadeye giriyoruz. E, şu anda sekiz yüz won ödüyorum. Bakıma kadar bir iki yüz won daha ödeyeceğim. Sonraki bakıma beş yüz won, sonraki bakıma beş yüz won. Sonrasında artık iki yüz elli iki yüz elli haftalık şekilde bu tılsımı almış oluyoruz. E, dört bin won karşılığında şu anda sekiz yüz won'unu ödeyerek önden alıyoruz tılsımı. Gayet tatlı bir ticaret. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Yeni tılsımımız, e, çarın hasarını şahlandıracak yeni bir ürün. Çok tatlı olacak. Tılsım sekmemde boş gördüğünüz gibi. Bununla biz çok güzel işler başaracağız. altı yedisi birazcık yorarsa bizi üzücü olabilir. İnşallah yormaz. Bakalım ben tılsım alıp geleyim hemen. Geldik şimdi dört tane de bizim bu zarar ettiğimiz çarktan çıkarttığımız kutsama vardı. Hadi bir altı yediye bir elli S T R patlatalım kardeşim şu tılsıma. Üzerinden şöyle. Çok tatlı olur dedim. İlkini bırakıyorum üzerine. elli S T R'miz hayırlı olsun derken kanama dört geldi maalesef ki. Ee, şöyle sağdan atacağım. Buna yakalamak çok zor bu arada. Tılsıma elli S T R tarzı bir ürün. üç yüz E P yüzde on beş int geldi. Değişik de bir efsun yani yüzde on beş int güzel ama e, bize S T R ihtiyacımız var beyler. S T R lazım. Bir daha vurdum. Kanama bir. Bir de sağdan atıyorum. Max C P, max C P elli. <laughs> Maalesef ki olmadı. E, başka zamana başka bir ara kaldı artık. elli E P geldi en azından, tılsımda E P yok değil. E, şimdi şöyle tılsım denememizi yaparken de e, ilk etapta bu şekilde karakterle normal bir şekilde tılsımsız girdim. E, ve bakalım bu şekilde ne kadar bir hasar vuruyoruz. Birazdan da tılsımımızı alacağız. Artı yüz tılsım ne kadar bir fark ettirecek. Tabii kırk S T R ve düşük rütbe etkisi kaybedeceğiz buradan. E, bu da azımsanmayacak şeyler aslında Hidra için. E, ama artı yüz tılsımın etkisini gerçekten net olarak merak ediyorum. Biz ona artı doksan gözüyle bakabiliriz mi? Emin değilim yani, bakamayabiliriz, bakabiliriz. Şöyle e, söyleyeyim sizlere, düşük rütbeden gidecek yüzde on hasarla artı doksana düşmüş olacak zaten tılsımımız. Artı seksen varmış gibi, yetmiş beş varmış gibi düşünelim burada kırk S T R ile beraber. E, şimdi Hydra'da ben geleyim bakalım ne kadar bir hasar vuruyoruz. Daha sonrasında gidelim artı yüz tılsımımızı alalım, bir gelelim ne kadar hasar vuruyoruz. E, bunlar bizim için çok önemli. Yani bu karakter, e, karakterde bekleyerek Hydra'yı kesebilirsem masrafında gerçekten büyük bir azalma olacak. E, çünkü hem şunlardan belki bir kısıntıya gidebiliriz. Bunların fiyatları gerçekten çok pahalı beyler ve Hydra'yı bu şekilde kestiğiniz zaman gerçekten çok büyük bir karı maalesef ki olmamaya başladı. E, bu sebepten hem masraftan düşünceye gitmemiz lazım hem de masrafı kesiyorsak da en azından marka bastığımızda falan e, karakterde beklememiz, slot temizlemememiz gerekiyor.
E, temizletmeyecekse eğer ki gayet güzel olacak bizlere. Hemen ben Hidra'da geliyorum. Hasar denememizi yapıyoruz. Sonrasında düşük rütbeden çıkıp tılsımımızı takalım. Bakalım e, nasıl bir hasar skalamız oluşacak. Evet, geldik bakalım. Bu karakter Hidra'yı ortalama düzeyde maksimum şekilde e, her şeyi bastığım zaman anca zar zor bir şekilde kesebiliyordu. Yani belki şuradaki Yutnori'yi basmıyordum sadece. E, ve aynı anda iki tane kestiğim için bu hasar aslında Hidra'yı kesmek için birazcık daha fazla. Ama biz aynı anda kesmeye çalıştığımız için bir tık bizlere e, zahmetli ve yorucu olabiliyordu. E, kesemediğimiz surlar oluyordu, patlattığımız surlar oluyordu. Şu anda ortalama olarak yirmi yedi K gibi bir hasar çıkarttığımızı görebiliyorsunuz. Böyle e, canı ortalara gelince yirmi yedi K'yı neredeyse hiç görmemeye başlıyor. Bunun sebebini çözemiyorum beyler. E, şöyle bakın bir iki kere anca gördük. Bir şeyler de bitmiyor, anlamıyorum ama e, ilk başlangıçta yirmi yedi civarı vuruyorum. Sonrasında hep yirmi altı küsürlerde devam ettiriyoruz turu. E, şimdi ikinci başa da birazcık vuralım. Daha sonrasında da tılsımımızı değiştirelim. E, düşük rütbeden çıkalım ve gelelim. Bu şekilde denemesini yapalım. Tahminim benim o şekilde ayarlamaları yaptığımızda hasarımızın otuz üç otuz dört K civarlarında olacağı yönünde. Ama olmayabilir. Yani bir tık daha düşükte kalabilir. Ee, bakacağız, onu denediğimiz zaman göreceğiz. otuz üç otuz dört bizlere çok tatmin edici bir hasar seviyesinde olabilir diye düşünmekteyim. Ee, hemen bakalım tılsımı aldığımızda da gelelim. Şu anda yirmi yedi K vuruyoruz. Yani hazırlıkları bitirdik. Yeni ürünlerimizi aldık, kaptık, geldik. Şöyle cevherlerimi vesaire bir kontrol edeyim. Ee, ürünlerimizi bir kontrolünü sağlayalım. Aynen bu şekilde. Ee, girişelim bakalım Hidra'ya. Şu anda tekrardan ben markalarımızı, şunlarımızı, bunlarımızı basalım mı acaba? Önce bir basmadan deneyelim. Bakalım şu şekilde sadece bu ana şeyleri kullanaraktan kesebiliyor muyuz acaba markasız ve e, Yutnori'siz? Ama markasız kesebileceğimizi hiç zannetmiyorum. Gerçekten hiçbir e, inancım yok markasız kesebileceğimize dair. Çünkü hançerimiz çok bu farma yönelik bir hançer değil. E, onun haricinde bu çarda nasıl eksikler var? E, bilmiyorum, birkaç eksiği daha var şu anda. Mesela düşük rütbemiz de yok. Bakın slotlara vurduğumuz hasar gerçekten can alıcı bir hasar. Az önceki vurduğumuzdan daha fazla belki de bir hasar vuruyoruz markasız olmamıza rağmen. E, belki markası da kesebiliyoruzdur şu anda Hydra. Evet, geldik bakalım. Yine ben buraya yirmi derece şebnemimizi aldım. Maksimum hasarları tekrardan bir anda çıkabilelim ve görelim diye. Şu anda herhangi bir balık basmadım. Sadece şebnemler ve kritik deliciyle girişiyorum Hydra'ya. yirmi sekiz yirmi dokuz K ve e, şu anda yirmi altıya düştü. Yani az önceki vurduğumuz hasarlarla markasız aynı vuruyoruz. Bir de balık patlattım. yirmi yedi K. Bir de arkadan Yutnori patlattım. E, yirmi sekiz K. Bir de marka patlatıyorum. Bakalım ne kadar vuruyoruz marka ile beraber. E, otuz bir, otuz iki, otuz üç o civarlarda vuruyoruz. Yani beklediğimiz civarlara yakın bir hasarı şu anda görmüş durumdayız. E, dediğim gibi yani bu civarlarda bekliyordum. otuz üçü göremedik ama otuz iki K'da bizi tatmin edebilecek bir hasar şeklinde şu anda. E, geri kalan eksiklerimizi yaptığımız zaman düşük rütbeyi de alırsak eğer ki karakterde kesebileceğimizi düşünüyorum ama e, bu tılsımı ben asıl olarak savaşımızda kullanmak istiyorum. Düşük rütbeyi alma ihtimalim yok. Belki itemlerimizi birazcık daha sağlamlaştırırsak, buraya bir Alastor peti vesaire ayarlarsak karakterde kesebilme ihtimalimiz e, gelişir ve mevcut olur diye düşünüyorum.
E, çok tatlı hasar. Bence yeterli, tatmin edici. Yaklaşık beş K, altı K'lık bir hasar oynattı bizlere. E, bu bizim için gerçekten güzel oldu. Düşük rütbeden kaybettiğimizle öyle düşünün. Yani normalde altı yedi K'lık bir hasar artışı vermiş oluyor aslında bizlere. Gayet tatmin edici olduğunu düşünüyorum. Çok rahat bir şekilde keseriz artık bundan sonra Hidra'yı ama marka masrafından tam olarak kurtulduğumuzu söyleyemem. İtemlerimizde birazcık daha geliştirmeler yapmamız gerekmekte gibi gözüküyor. Buraya bir tane yüz beş level bir Alastor peti ayarlamaya çalışalım bakalım. Kendi petimiz şu anda yüz level oldu. Evet dostlar, o zaman bu videodan da bu kadar olsun diyelim. E, gayet güzel bir ticaretin içerisine giriştik ama bu arada şunun da haberini vermek istiyorum. İlerleyen videolarda e, bunun değiştiğini görebiliriz. Yani bu ticaret tam olarak netleşmedi. Şöyle söyleyeyim, bu ticaretin bozulma ihtimali var beyler. Farklı birkaç tılsım var piyasada, onlara bakmaya çalışıyorum. E, onlarla ilgili ticaretler yapmayı düşünüyorum. O yüzden belki tılsım bir tık bize aşırı kaçmış olabilir. Bu tılsımı iade edebiliriz. Farklı bir tılsım alabiliriz. E, böyle bir durumda söz konusu açıkçası arkadaş da kendisi bize bu konuda rahat olmamızı zaten sağlıyor. E, o yüzden hiçbir problemimiz yok şu anda. E, bu tılsıma aktif olarak bir K gibi bir ödeme yaptık. Bu tılsımı iade edersek o bir K gelecek. Farklı bir tılsıma girişeceğiz ve aktif olarak da bildiğiniz pazarlarını aldığımız arkadaşlar var. Ticaretlerini yaptığımız e, ürünler var vesaire. Element loncası aldık bir tane, onun paraları var. E, üstüne bayağı ürün aldık. Mesela şuradaki güç eldivenini aldık. Ben size bunu gösterdim bilmiyorum. Şöyle döndürme efektini de durduralım. Birazcık çok döndük. E, başımız dönmesin hemen. Şöyle bir güç eldiveni aldık. Daha bunun borcu duruyor. Bunu üç yüz won karşılığında aldık ve bunun da parasını ödemedik. E, yani bu tarz durumlar bizi çok fazla zora sokacak durumlar. E, aşırı derecede bir borç. Aslında ödeyemeyecek bir oyuncu değiliz bu tarz bir tılsımın borcunu ama e, dediğim gibi çok fazla ekstra borcumuz var. Yani bu tılsımla beraber bizim neredeyse beş K'ya yakın bir borcumuz olmuş olacak. Bu da bizim Afgan dediğimiz, Afgan tabiriyle adlandırılan farm türüne e, uzun bir süreçte yoğunlaşmamız gerektireceğinden dolayı ben de e, bir tık daha böyle mütevazi tılsımlara da bakınıyorum aslında. E, dediğim gibi her an değişebilir bu olay. Farklı bir tılsım gelebilir bunun yerine ama güzel bir ticaret yaptık. Buraya bir kavonumuzu bağladık. Şu anda net olarak bir kavon gelebilecek bir yer var en azından bizim açımızdan ve şu anda da aktif olarak bunun farmını da yapıyoruz. Gayet tatlı oluyor. Bu arada bu eldivenin de yorumlarını bekliyorum yorumlarda. Çok güzel değil mi abi? Çok gayet her şeyle tam anlamıyla e, müptelası olacağınız bir eldiven değil mi gerçekten? Keşke yılan eldiveni olsaydı. Ben de biliyorsunuz bir defans hastalığı var. Artık defans fetişi mi dersiniz, bir şey mi dersiniz? E, bilemiyorum. Var ama yani defansa karşı bir zaafım var. O yüzden bu eldivenin defans olmaması bir tık benim gözümde e, kötü bir görsel olarak duruyor ama e, her türlü güzel efsunları var. on iki gücü var, on iki tamlığı var, yirmi düşüşü var, beş absorbesi var, beş zehirlemesi var. Absorbesi tam olsaydı zaten bu eldiven ömür billah daha iyisi olamayacak bir eldiven halinde dururdu karşımda. Tılsımın olayı da her an değişebilir. Artısı daha düşük bir mütevazı bir tılsımla da karşıda çıkabilirim. E, bu tılsımı da iade etmiş de olabiliriz. Bakalım diğer videolarımızda göreceğiz neler olacak, nerelere doğru yöneleceğiz. E, çıkmadan da güzel bir beğeni bırakırsanız, eğer ki videodan keyif aldıysanız tabii ki beni çok mutlu edersiniz. Diğer videolara da gelmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Me like without you. Driving me crazy just without you. Driving me crazy just.